Ne güzel akşamdı. Uyuyacağım.
Abi.
Ha, ne oldu?
Gitti dedi.
Mektup mu geldi? Aa, bizim komşudan gelmişti. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Sen git git. Ya yine mi onlar şarkı açtı? Size şarkı, size şarkı açmayın diyoruz. Şu komşular. Üf. Ya şu komşular neymiş be? Neymiş mektup? Şu bizim komşudan geldiler. Enes gel kapıyı ört de üşümüyorum. Bak ana ne oluyor burada? Kababus mebabus. Kababus mebabus. Ne gel Anas. Gel Anas. Gel. Elini mi sıkıştırdın? Ne vuruyorsun? Bir mektup okuyacağız. Bu Allah Pat. Bu ne çocuğu? Ne ne? At put. Enes tamam düzdür. Tamam gel mektubu okuyacağız. Gel okuyalım. Bak aleyküm selam mama. Ay bunu yaparı. Sen de bir geç. Bunu kim yaptıysa onun Allah. Anas bir iyi uyuyayım ben bankadan para çekmeye gideceğiz. Hadi iyi geceler.
Padişahın bak. Padişahın padişahın padişahın
Ha, ne oluyor ne oluyor? Yardım edin. Parti zamanı mı? Gel gel bili bili.
Aa, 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 aa. Yardım edin, parti zamanı diyor. Polisi çağırın.
Parti, parti,
Diyor. Polis.
parti, parti.
La ne ara çıktın? İki, iki bir oynadım ha. Yardım edin ha dostlar. Alo. Alo, alo polis, alo polis. Polis, alo polis. La bu, la bu, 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 bu kolonya. Telefon nerede? Ha burada. Alo polis. Çabuk olun. Burada et canavarı var. Tamam hemen geliyoruz. Kaçın ha dostlar. Eh, geldik sonunda para çekmeye. Ay dünya ay. Ay. Paranızı çekmek için imzalayın. Neymiş? İmza. Ve bakın aslan gibi imza. Aslan aslan. Kamera gör gör gör. Aslan gibi imza. Ya yürü git bu hala aç. Bir tavuk döner ısmarlayalım buna. İsminizi yazın. Emir. Kısaltmasını yazdım. Emir. Kaç lira çekeceğinizi yazın. bin elli beş liram varmış. Al. Ben oradan bin ben buradan bir bin lira çıkartırım. Ve imzalıyorum tekrardan ve tik koydum. Tamam. Kaç gün sonra gelecek ama her şey hazır. Otu lan, lan kağıdı yiyecek bu. otuz beş gün sonra gelecek. Yok artık. Bu beni yer otuz beş gün sonra.
Bir, iki.
Hadi bay bay. Allah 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 yürü git. Bu beni yemeye çalışıyor. Ha dostlar yardıma gelin. O parçı parçı.
Abi oyun
Ay oynayamazsın. La A K B'yi alsana A K B. Al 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 al. Q. La senin ben. La parçı parçayı unuttum. La ya ben buna kaç gün önce et verdim.
Git git git. Ha bıraktı su. Hadi al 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 araba, beni de alın, beni de alın. Aa, kim orada? La beni de alın arabaya. La öleceğim. Rabbim Allah seni. Ben niye buradayım? Son.
Hayat.
No, no.